Bu akşam da birbirinden ilginç, gerçek hayat öyküleriyle birlikteyiz sevgili izleyenler. Gizli dünyalarda gene vicdanımızı, yüreğimizi derinden etkileyecek, ışığıyla aklımızı, gönlümüzü aydınlatacak öyküler izleyeceğiz. Hırslarımızın, zaaflarımızın bizleri sürüklediği acılara tanık olacağımız sarsıcı, düşündürücü öyküler. Gizli dünyalarda ilk olarak fakir bir genç kızın özlem duyduğu pırıltılı hayatın girdabında sürüklendiği dramı izleyeceğiz. Magazin dünyasına, ünlülerin hayatına özenen bütün genç kızlarımızın ibret alması gereken gerçekten yaşanmış bir öykü. Gizli dünyalarda ikinci olarak para hırsıyla mesleğine ihanet eden bir avukatın öyküsünü izleyeceğiz. Kötülerin adaleti yanıltsa da ilahi adaleti yanıltamayacağına birlikte tanık olacağız. Sevgili izleyenler, bu öyküleri izlerken her zaman olduğu gibi vicdanımızın, aklımızın aynasında kendimizi tartıp gene ailemiz, çocuklarımız, kendimiz için kıssadan ise dersler çıkaracağız. Gizli dünyalara hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, gençlerimizin kimleri kendine örnek aldıklarını, kimler gibi olmak istediklerini biliyor musunuz? Gençliğin beklentileri üzerine yapılan bir araştırmanın sonuçları gazetelerde yayımlandı. Özlemleri endişe verici sevgili izleyenler. Maalesef gençlerimiz artık okuyarak, çalışarak, eğitimden geçerek bir meslek sahibi olmayı düşünmüyorlar. Gençler kısa yoldan emek vermeden zengin, lüks bir hayat yaşamak istiyorlar. Onlara göre bunun yolu ünlü olmaktan geçiyor. Ünlü olarak bir anda hayallerine kavuşmayı düşünüyorlar. İdeallerindeki insanlar şarkıcılar, mankenler, magazin dünyasının insanları. Onlara, onların yaşamlarına özeniyorlar. Kurtuluşu onlar gibi olmakta görüyorlar. Gençler, zamanımızı, emeğimizi boş hayallerle heba etmeyelim. Ne ünlü olmak kolay, ne ünlü kalmak kolay. Milyonda bir şans sizin yüzünüze gülse bile, içinizde cevher, beyninizde bilgi, yüreğinizde azim yoksa, saman alevi gibi parlayıp söneceğinizi, üç ay sonra kimsenin yüzünüze bakmayacağını unutmayın. Ve gene unutmayın, bu ışıltılı dünyanın arkasında karanlık niyetli insanlar, özellikle genç kızlarımızı kötü niyetlerine alet etmek için pusuda bekliyor.
Polis kayıtlarında sayısız vaka var. Ünlü olma heveslisi genç kızlarımız dolandırılıyorlar. Uyuşturucuya alıştırılıp pazarlanıyorlar. Tecavüze uğruyorlar. Kadın tüccarlarına satılıyorlar. Öldürülüyorlar. Bu hevesin felaketleri olacağını fark edemiyorlar. Tıpkı ateşe uçan pervaneler gibi. Pervaneler de pırıltısına, büyüsüne kapılarak ateşin içine dalarlar ve ancak ölürken ateşin felaketleri olduğunu anlarlar. Şimdi izleyeceğimiz öykü de ünlü olma hevesine kapılmış iki genç kızın hiç akla gelmeyen bir sonla biten şaşırtıcı öyküsü. Genç kızlarımızın, ana babalarının, hepimizin ibretle seyretmesi gereken bir öykü.
Eğlence dünyasında kısa bir magazin turuna çıkıyoruz. Şimdi de Etiler'e uzanıyoruz. Ünlü gece kulüplerinde hayat son hızla devam ediyor. Eğlence dünyasının göz kamaştıran parıltılı ışıkları altında birbirinden şık,
Baksana anne, millet nasıl eğleniyor.
Sana ne kızım milletin ne yaptığından?
birbirinden güzel kızlar müzikle ve eğlenceyle gecenin tadını çıkarıyorlar.
Onlara özeneceğine azıcık bir işin ucundan tut. Yasemin, kime diyorum? Baban gelecek birazdan. Kalk da şu tabakları getir.
Öf. Bu kızların hiç böyle dertleri yok. Ne güzel gezip tozup eğleniyorlar.
Kızım, biz onlarla bir miyiz? O dünya başka, bizimki başka.
Benim onlardan neyim eksik anne? Ben çoğundan güzelim ama yaşadığım hayata bak.
Bak, baban geldi. Sakın yanında konuşma böyle deli deli. Derya mı sokuyor aklına bu saçmalıkları?
Ne alakası var anne?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin baba.
Kızım, dikkat etsene, düşüreceksin tabakları. Bir iş yaparken önüne baksana.
Baba izliyordum.
Başlatma şimdi izlemenden.
Aklı fikri böyle şeylerde bey.
Bunları izleyip izleyip o hayata mı özeniyorsun kız?
Yok baba, ne özeneceğim?
Artık sık sık bu mekanlarda görmeye başladığımız yeni ünlenen gizemli mankene uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Gencim, güzelim. Hayatın tadını çıkaracağım tabii. Evde oturup pineklese miydim?
Oh, doğru diyorsun kızım. Biz pinekleyelim, sen eğlen.
Güzel bir şey olsa bari. Millette ne şans var be.
Bu akşamlık da bu kadar sevgili izleyiciler. Haftaya yine aynı saatte kim nerede ne yapmış, ne yaşamış.
Bizimki de hayat mı be anne?
Ne varmış hayatımızda?
Daha ne olsun? Sabahtan akşama kadar el alemin hizmetçiliğini yapıyorsun. Eline geçen üç kuruş para.
Derya, doğru konuş.
Yalan mı? Hem benim o mankenlerden neyim eksik? Ah bir fırsat çıksa.
Tövbe. Kızım boş boş hayaller kurma. Onlar kim biz kim?
on sekiz yirmi beş yaş arası kendine güvenen güzel kızlar. Siz de şöhret kapılarını aralamak istiyorsanız... Allah'ım belki de beklediğim fırsat bu. O mankenlerin çoğu bizim gibi fakir mahallelerden çıkmış. Ama ne yapmışlar? Önlerine gelen fırsatı kaçırmamışlar.
Ne bileyim, o dünya bana ulaşılmazmış gibi geliyor. Hayal gibi geliyor.
Neden hayal olsun kızım? Neyimiz eksik o mankenlerden? Baksana bana. En az onlar kadar güzelim. E sen de öyle.
Kaderimiz böyleymiş.
Kızım aklını kullan. Kaderimizi değiştirmek bizim elimizde. Bak sana ne göstereceğim. Bak burada ne yazıyor?
on sekiz yirmi beş yaş arası kendine güvenen güzel kızlar.
Ben bu fırsatı kaçırmayacağım Yasemin. Bu yarışmaya katılacağım.
Ben de katılmak isterdim ama babam duysa öldürür beni.
Sen de haber vermezsin.
Ya anlaşılırsa?
Anlaşılmaz, korkma. Hadi gel arayıp randevu alalım.
Tamam.
Ben gazetedeki ilanınızı gördüm de. Evet, yarışma için. Ben ve bir arkadaşım katılmak istiyoruz. Hı? Anlıyorum. Geliriz tabii. Adres neydi acaba? Aa evet evet. Gün batımı otelde lobisinde. Tamam. Yarın saat olur ikide oradayız. İyi günler. <laughs> Oldu bu iş. <laughs> Yarın bizi bekliyorlar. Hem de lüks bir otelde.
Gerçekten mi? Derya, ben biraz korkuyorum.
Kızım köylülük yapma. Korkacak ne var? Önümüze hayatımızın fırsatı çıkmış. Hemen hazırlanmamız lazım. Ne giyeceğiz?
Doğru dürüst bir elbisemiz yok ki. Hepsi pazar işi.
Haklısın. Saç ve makyaj da lazım.
Anne.
Ne oldu kızım?
Ben o televizyondaki mankenlerin çoğundan daha güzelim, değil mi?
Bu da nereden çıktı şimdi kızım?
Ya cevap versene. Daha güzelim değil mi?
Güzelsin kızım da güzellikle işler yürümüyor biliyorsun. Bak ayın sonunu getirmek için canım çıkıyor.
O paralar ne için?
Çamaşır makinesinin son taksidi.
Ya. Ne kadar yatacak ki?
iki yüz milyon. Of of, yatır yatır bitmiyor.
Anne, ben yarın Yasemin'le dışarı çıkacağım. Sen yorulma, ben yatırırım taksidi.
Ay çok iyi olur kızım. Yolum da tersti zaten.
Ah! Derya, bu sen misin?
Nasıl? Güzel miyim?
Harika olmuşsun. Bu elbiseyi nereden buldun?
Annem çamaşır makinesinin taksidini verdi. Onunla aldım.
Ya annen yatırmadığını anlarsa?
Oo kızım, annem fark edene kadar ben ünlü olur ona on tane çamaşır makinesi alırım.
Saçın, makyajın süper kızım. Resmen mankenlere benzemişsin.
Sen de güzel görünüyorsun. Hadi çabuk olalım. Saat ikiye geliyor.
<laughs> Tamam, hadi.
Şu kıyafetiyle benim yanımda hiç şansı olmaz. İşte burası.
Şuraya bak. Hayatımda ilk defa böyle lüks bir yere gireceğim.
Bence artık alışmalıyız.
Bence de.
Hadi gel.
Bilgilerim burada. Öyle heyecanlıyım ki çok merak ediyorum. Sonuçlar ne zaman belli olur acaba? Nasıl öğrenebilirim?
Kaydınızı aldık Gamze Hanım. Ön elemeyi geçenleri telefonla arayıp haber vereceğiz.
Çok teşekkür ederim. Telefonunuzu bekleyeceğim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Geldi iki aday daha.
Bak bak işte oradalar. <laughs>
Afiyet olsun. Sağ ol.
Teşekkürler.
Bakın hanımlar, piyasadaki birçok ünlü mankeni biz lanse ettik. Şimdi paraya para demiyorlar.
İkimize de bu numaradan ulaşabilirsiniz. Benim evimin numarası bu.
Tamamdır. Kayıtlarınızı yaptık. Ön elemeyi geçenlere telefonla haber vereceğiz.
Çok uzun sürer mi Coşkun Bey?
Vallahi Derya Hanım, başvuran çok. Eh, hepsi de sizin gibi güzel kızlar. Jüri seçim yaparken zorlanacaktır.
Piyango artık kime vurursa.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Memnun oldum.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Ne diyorsun Coşkun abi?
Güzel kızlar.
O fazla süslüsü biraz cin gibi geldi bana. Başımıza iş açar o kız.
Hmm, diğeri daha sessiz. Saf bir kıza benziyor. Neydi adı? Hah, Yasemin.
Ee, o zaman piyango Yasemin'e çıktı desene. <laughs>
Anne, banyodayken kimse aradı mı beni?
Heh. Aa, ne bu böyle kaç gündür? Kim arayacak kızım seni sabah sabah?
Hiç, sordum sadece.
Sen de bir işler var ama neyse. Bulaşıkları yıkamayı unutma. Fasulyeyi de ıslat, akşama pişiririz.
Hı hı.
Hadi ben çıkıyorum.
Tamam anne. Alo? Buyurun.
İyi günler. Ben Selim. Yasemin Hanım'la görüşecektim.
Yasemin'le mi? Neden?
Yasemin Hanım yarışmanın ön elemesini kazandı da yarışmaya katılması için yarın görüşmeye gelmesi lazım.
Peki ben? Ben de katılmıştım. İsmim Derya. Finale kalmadım mı?
Ha, siz mi? Siz ilk yedeksiniz Derya Hanım. Eğer seçtiklerimizden biri gelmezse siz çağrılacaksınız.
Anladım. Peki ben Yasemin'e haber veririm. İyi günler.
İyi günler.
Bu nasıl olur ya? O adamların gözleri kör mü? Ben Yasemin'den daha güzelim. Ne kadar aptalım ya. Of. Neden ona gösterdim ki ilanı? Benim hayal ettiğim hayatı Yasemin mi yaşayacak? Ben bu mahallede çürüyeceğim. O hayatını yaşayacak. Buna izin veremem. Veremem. Veremem.
Kaç gün geçti hala bir haber çıkmadı. Seçilmedik galiba.
Kızım kimi arıyorsun zırt pırt?
Derya'ya anne.
Üf, la havle ve la kuvvet.
Zaten meşgulmüş. Acaba aradılar mı?
E, şey, ben Derya. Hı hı, evet, Yasemin'in arkadaşı. Ben konuştum kendisiyle de ailesi izin vermiyormuş. Yarışmaya katılamayacakmış.
Ya öyle mi? Yazık Yasemin Hanım'a. Çok şey kaçırdı.
Siz şey demiştiniz, ilk yedek olduğumu söylemiştiniz.
Bir saniye Derya Hanım. Yasemin gelemiyormuş abi.
O zaman o gelsin, söyle.
Evet evet. Siz ilk yedektiniz Derya Hanım. Bu durumda sizi bekliyoruz. Yarın öğleden sonra dörtte otelde olun.
Tamam Selim Bey, yarın dörtte görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşürüz. Kime niyet, kime kısmet. <laughs>
Derya sorun çıkarmaz inşallah başımıza.
Merak etme abi. Babası da yokmuş zaten. Daha iyi oldu. Arkası kuvvetli değil.
Hadi bakalım.
Üzülme Yasemin. Ben de seni neden seçmediler hiç anlamadım.
Neyse canım. Ben de çok istemiştim ama sana kısmetmiş. Allah şansını açık etsin.
İnanmıyorum Yasemin. Düşünsene, artık bambaşka bir yaşamım olacak.
Ben de seninle gelsem. Neler olacak çok merak ediyorum.
Yok, olmaz. Sen beni idare edeceksin. Annem ararsa sizdeyim diyeceğim, tamam mı?
Tamam tamam, sen merak etme. Dikkatli ol.
Dolmuş geliyor. <laughs> Hadi öpeyim.
Bol şans.
Kusura bakma Yasemin. Bu şansı sana bırakamazdım.
Hoş geldiniz Derya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Buyurun, şöyle oturun.
Ay, finale kaldığım için öyle sevinçliyim ki.
Biz de Derya'cığım. Ama yarışma gününe kadar yorucu günler seni bekliyor.
Olsun, ben razıyım. Peki çalışmalar ne zaman başlayacak?
Yarın. Ama önce bir yemek yiyelim. Konuşmamız gereken şeyler var.
Tamam, olur.
Buyurun o zaman.
Olur, tamam.
Derya! Derya kızım neredesin? Hala gelmemiş eve. Ne yapacağım ben bu kızla? Oh.
Şimdi beni iyi dinle. Bak Derya'cığım, bu yarışmada en çok dikkat edeceğin şey ne biliyor musun?
Pardon Coşkun Bey. Alo anne.
Neredesin kızım sen?
Şey, ben Yaseminler'deyim. Yemeğe kal diye ısrar etti. Tamam anne. Saat dokuz gibi evde olurum. Merak etme.
Derya'cığım, yemek bitene kadar dikkatini bana ver. Konuya konsantre olmalısın.
Tabii, affedersiniz.
Nerede kalmıştık? Heh. Bu yarışmayı kazanmak istiyorsan önce kendine güveneceksin. Kendine güvendikten sonra gerisi kolay.
Derya'nın şansına içelim.
Mutlu edeceğim seni. Mutlu olmak için her şeyimiz olacak.
Bu benim ilk...
Hiç şüphem yok. Bunu yapabilmek için canınızı dişinize taktığınıza göre... Evet. Ne yapacağımı söyleyeyim.
Ah Derya, ah! Saat dokuz oldu.
Silahlarınızı indirirseniz buradan sağ salim çıkmanıza izin vereceğim.
Hala milletin evinde lak lak ediyorsun. Ne yapacağım ben seninle bilmem ki.
<laughs>
Ne güzel gülüyorsun. Bence kesin kazanacaksın.
Gerçekten mi?
Derya'cığım, iyi misin?
Birden uyku bastırdı. Kusura bakmayın.
Yoruldun tabii. Seni evine bırakalım. Hadi kalkalım Selim.
Ah, ah,
Gel.
ah.
Gel bakalım. Çok çabuk göçtü bu. Baksana haline.
Evet, işimizi kolay halledeceğiz. Hazır mı her şey?
Hazır abi, hazır.
Hadi o zaman.
Alo, buyurun.
Yasemin kızım. Derya hala sizde mi?
E, evet Nigar teyze. Muhabbete dalmışız.
Kızım, dokuzda evdeyim dedi. Söyle gelsin artık, uyuyacağım.
Şey, biraz daha kalsa olmaz mı?
Bu kadar konuşacak ne buluyorsunuz anlamıyorum. Bütün gün berabersiniz zaten.
Ne olur Nigar teyze, bir saat daha izin ver.
Tamam peki. Sadece bir saat daha.
Sağ ol Nigar teyze.
Kiminle konuşuyorsun gecenin bu vakti?
Hiç. Derya ile konuşuyordum.
Televizyonun sesini kıs biraz, baban yeni uyudu. Uyandırmayalım.
Tamam anne.
İnce ince kestirmemişsin
Hadi be Derya, aç şu telefonu. Neredesin kızım ya? Niye açmıyorsun?
Vedat.
O nasıl söz? Şüphe etme sevgimden sakın. Seninle şu günlerde gerektiği kadar ilgilenemiyorsam bu işlerimin çokluğundandır.
Ne kadar sürecek bu? Yani işlerinin çokluğu. Ne zaman evleniriz Vedat?
Ee, pes artık. İyice sabrımı taşırdı bu kız. Çok yüz verdim buna, çok.
Giriyor mu? Nereye gidiyor bu biraz ya?
Köyüme, memleketime dönüyorum.
Ama bir dakika ya şimdi öyle ya, hemen...
Ah, hayırdır bu saatte? Dur ben bakarım. Alo.
Alo Şerife abla. Bizim kız hala oturuyor mu?
Derya mı? Derya bize hiç gelmedi ki Nigar.
Gelmedi mi? Nasıl olur? Yasemin orada demişti.
Allah Allah. Burada dedi ha?
E orada değilse nerede bu kız bu saatte?
Yasemin, Derya nerede biliyor musun?
Şey...
Yasemin'in ağzında bir bakla var ama dur hele. Evham yapma. Hemen geliyoruz Yasemin'le.
Tamam Şerife abla.
Kalk Nigar teyzene gidiyoruz.
Kız, kız gitti ya vallahi.
Yürü.
Ah kızım ah, neden yalan söyledin bana?
Kızım, bak biliyorsan söyle. Nerede bu kız?
Başına kötü bir şey gelmesin. Telefonu da çalıyor ama açmıyor.
Kızım söylesene.
Şey, Derya bir güzellik yarışmasına katılacaktı. Oraya gitti.
Ne?
Önelemeyi kazandı. Oraya görüşmeye gitti. Ama akşam dönecekti.
Sizin böyle şeyler yapacağınız başından belliydi.
Bir kere daha arayalım. Belki bu sefer açar.
Açmıyor.
Yasemin, nereye gitti peki biliyor musun yerini?
Evet, bir otele.
Ne, otele mi? Aman Allah'ım. Başına kötü bir şey gelmeden yetişelim. Hadi hemen gidelim oraya.
Siz gidin, ben burada kalayım. Belki çıkar gelir.
Tamam kardeş, sağ ol. Hadi kızım biz gidelim hemen. Hadi yürü. Burası mı?
Evet, burası.
Ay Allah'ım, başına kötü bir şey gelmemiştir inşallah. Hadi çabuk.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Burada bir güzellik yarışması düzenleniyordu. Coşkun Bey ve Selim Bey vardı. Onları arıyorduk.
Yanlış geldiniz herhalde. Otelimizde yarışma falan yok.
Nasıl olur? Geçen gün şurada birlikte oturmuştuk.
Buraya günde yüzlerce kişi gelip gider. Hiçbir fikrim yok.
Yasemin, neler oluyor? Ne işler açtınız başınıza? Kızım nerede?
Bir bilsem.
Çabuk gel benimle. Polise gidelim. Bu işin içinde bir iş var. Kim bilir ne yaptılar kızıma.
Derya arıyor.
Derya mı? Ver bakayım. Derya neredesin kızım?
İyi akşamlar. Ben Güzin hemşire.
Ben Derya'nın annesiyim. Kızım nerede?
Bu numarayı kızınızın telefonunda gördük. Hemen Aslan Hastanesi'ne gelin. Kızınız şu an baygın.
Baygın mı?
Açıyor gözlerini.
Kızım. Bir tanem benim.
Çok canım acıyor anne. Neredeyim ben?
Korkma canım, biz yanındayız.
Ah, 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 ah. Anne ne oldu bana? Beni eve bırakacaklardı. Ah.
Allah onları kahretsin.
Bana neler oldu anne? Yasemin ne oldu bana?
Derya, o adamlar, yarışma hepsi yalanmış.
Yalan mıymış?
Ah canım benim.
Evet, o adamlar, onlar organ mafyasıymış. Yarışma tuzakmış.
Hayır.
Böbreğini almışlar kızım. Seni ilaçla uyutup böbreğini almışlar. Sonra da seni bir yere atıp kaçmışlar.
Böbreğimi mi almışlar?
Üzülme yavrum. Buna da şükür. Yaşıyorsun ya. Ya ölseydin ben ne yapardım?
Keşke ölseydim anne. Ben bunu hak ettim.
Ne diyorsun sen kızım?
Yasemin, ben sana yalan söyledim. Aslında yarışmaya seni çağırmışlardı. Ben yalan söyleyip senin yerine geçtim.
Nasıl yani? Şimdi oraya ben gitseydim...
Evet Yasemin, sen gitseydin benim durumuma sen düşecektin. Allah kıskançlığımın cezasını verdi. Hayallerimi gerçekleştireceğimi zannediyordum. O hayata girmeyi çok istiyordum Yasemin.
Hadi üzme kendini, ağlama. Hepsi geçti işte.
Ne olur affet beni Yasemin. Affet beni.
Merhabalar. Televizyonu açalım mı, biraz kafanız dağılsın.
Eğlence dünyasının parıltılı ışıkları genç kızlarımızın gözlerini kamaştırmaya devam ediyor. Yine çılgın bir geceye akıyoruz.
Oh kızlara bak, ne hayat yaşıyorlar. Ne güzel eğleniyorlar. Benim neyim eksik onlardan? Yaşadığım hayata bak. Bir fırsat çıkmadı ki.